Demek ki neymiş? Saçıma at kuyruk yaptım, gözlerime lens taktım, keyfime baktım değilmiş. Hı? Cemal Bey?
Kadın haklı.
Çok eğleniyordun etrafta fink atarken. Ama buraya kadarmış. Şimdi ben ne dersem o.
Ben bu işte yokum.
<laughs> Wow. Sanki başka şansın varmış gibi.
Ne malum kan veriyorum zannederken senin beni zehirlemeyeceğin.
Abo, o ne be?
Zehirli iğne falan yok. Sadece dokunu alacaklar. O mezardaki zavallının DNA'sı yerine senin sonuçlarını çıkaracaklar. Hepsi bu. Ama tabii daha parlak bir fikrin varsa ben uyarım.
Sonra ne olacak? Ha? Yine hapis hayatı. Cemal postalansın hapse.
Ne sanıyordun? Saçıma at kuyruğu yaparım, gözüme lens takarım, bambaşka bir adam olurum mu sanıyordun? O hastalıklı zavallı beynin, Ümran'ın seni, o insanın tüylerini diken diken eden sesini tanımayacağına inandı mı? İnandı değil mi? İnandı tabii. Çünkü hasta. Senin beynin hasta. O DNA testinin sonucu hiçbir şey değiştirmeyecek. Buradan gitmen gerekiyor. Çünkü karının seni tanımama ihtimali yok.
Buradan gideceğim. Buradan gideceğim öyle mi? Kim bilir hangi cehenneme gideceğim.
Nereye gitmek isterdiniz Cemal Bey? Miami? Yok yok. Hawaii. Ya da Aşıklar Şehri Paris. Hı? Paşa gönlünüz hangisini isterdi acaba?
Ümran nerede? Ben orada.
<laughs> Çok romantik. <laughs> İşte yaşayan son gerçek aşk adamı. <laughs> Birazdan kulaklarımdan kalpler çıkmaya başlayacak. O yüzden ben hemen kalksam iyi olacak. Ha. Bu arada sen de otelde kuzu kuzu kanını almaya gelecek olan ekibi bekle. O pis kanın alındıktan sonra ver elini Nijerya.
Abi, sosyetik doğru söylüyor vallahi. Allah hepimiz yanarız. Senin bu kadının sözünden çıkmaman lazım. Bak, bu kadının tersi pis, düzü de pis ama aklı zehir gibi. Bize bu kadının aklından başka yol yok artık.
Sus, sus, sus. Sus, sus.
Düşün, düşün, istediğin kadar düşün. Ama gideceksin işte. Kurtulacağım ben senden.
Ne sanıyordu? Saçıma at kuyruğu yaparım, gözüme lens takarım, bambaşka bir adam olurum mu sanıyordu? O hastalıklı zavallı beynin, Ümran'ın seni, o insanın tüylerini diken diken eden sesini tanımayacağına inandı mı? İnandı değil mi? İnandı tabii. Çünkü hasta. Senin beynin hasta. O DNA testinin sonucu hiçbir şey değiştirmeyecek. Buradan gitmen gerekiyor. Çünkü karının seni tanımama ihtimali yok.
Aptal Cemal. Aptal Cemal. Çocuk. Bana bir kağıt kalem getir. Çabuk, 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 çabuk.
Delinin yanında gözünüzü bir dakika olsun kırpmıyorsunuz. Kanı aldığınız gibi bu gece paketleyip postalıyorsunuz onu. Yalnız sakın unutmayın. Saat başı kendinde olması gerekiyor. Bilgisayarı da hep yanında olacak. En önemlisi bu.
Abi, şimdi sen gurbete gideceksin ya. Ben ne olacağım burada? Yani bu beni villaya da almıyor. Ben ömrü billah el alemin hizmetçiliğini mi yapacağım?
Kevser, başlatma villana.
Abim, şimdi sosyete sana bir sürü para verecek ya. Hayır gözüm olduğundan değil. Allah daha daha çok versin de. Acık bir şey. Biraz da bana verirsin değil mi? Ya benim senden başka kimim var ki abim? He? Sen gidince ben ne olacağım buralarda? Kurban olduğum Allah'ım ne yazıyorsun abi Allah aşkına? Şiir mi yazıyorsun düşüne düşüne, vasiyet mi yazıyorsun ne anlamadım.
Ah be.
Ay, bana veda mektubu mu yazdın?
Ya. Ya Kevser ya. Üf, karıma. Üf.
Şimdi top sende, göreyim seni.
Abi bir okusaydın bari ne yazdın ne ettin. Anlamadım ki ben ne yapıyorsun.
Ya Kevser bak o zarfı açarsan yemin ediyorum parmaklarını kırarım. Hem de tek tek kırarım.
Ama abi sosyete.
Ya! Hadi. Hadi. Of Kevser ya.
Allah'ım yine geldi bu kadın, yine geldi.
Biraz hızlı olsana kadın. İşim gücüm var benim. Seni mi bekleyeceğim burada?
Ya sabır. Buyurun hanımefendi. Umay Hanım evde yok yalnız.
Hı. Ben öbürküne geldim, ablasına.
Ümran Hanım da yok.
Ha biraz kaçılır mısın kapı muhafızı gibi? Sen anlayamadın ama ben akrabayım. Koy bakayım beni müştemilata. Ümran'ı bekleyeceğim ben.
Ya sabır, ya sabır. Buyurun.
Hanımefendi sen baksana işine gücüne. Tepemde böyle başımı mı bekliyorsun?
Yok estağfurullah da sizi burada böyle yalnız bırakmak münasip olur mu onu bilemedim.
Ay ne kibar kadınsın sen. Git ama sen git. Gözün arkada kalmasın. Da gitmeden bana bir göster bakayım Ümran'ın odası neresiymiş. Bir bakayım güzel miymiş.
Anlayamadım. Hanımefendi yokken odasına mı gireceksiniz?
Ay, görümceyim hanımefendi ben. Sen ben yoktur bizim aramızda. Hadi göster bakayım. Göster neredeymiş Ümran'ın odası. Şu taraftan mı gidiyorum ben?
Ya sabır, ya sabır.
Aman aman aman. Pek güzelmiş. Sizin de gözünüz saatte kaldı. Ümran'ı mı bekliyorsunuz? Kaçta gelir ki?
Yok da benim de işim gücüm kaldı. Hani personelim ya ben burada. Burada çalışıyorum.
Ay desene ayol tabii. Bizim işlerde çok zor be kardeş. Biz hep ekmek parası peşinde. Ha. Siz gidin, işinizden olmayın. Ben böyle Ümran'ın el işleriyle falan oyalanırım. Ha? Neler yapmış böyle? Haroşa mı bu?
Peki madem. Size iyi günler.
Hele şükür be kadın.